Arkadaşlar bu parça krank mili sensörü, krank sensörü veya krank mili pozisyon sensörü olarak geçer. Ateşleme ünitesi parçasıdır. Yani bobin veya buji kadar önemlidir. Normalde krank sensörü arıza yaparsa belirtileri sabah hiç çalışmama veya hareket halindeyken stop etme olarak gözükebiliyor. Fakat özellikle Peugeot grubu araçlarda 206, 306 gibi araçlarda biraz daha farklı belirtiler gösterebiliyor. Bu nedenden dolayı ustalar işte farklı parçalar, hatta beyine kadar gidip işte onların tamiri vesaire şudur budur diyenler oluyor. Dikkat etmenizde fayda görüyorum. Bu videoyu da bilgilendirme amaçlı çekmek istedim. Mesela sabah çalışır, kısa mesafe bir yere gittiğinizde, yani araç ısındığında stop edersiniz. Misal alışverişe gittiniz, yakıt almaya gittiniz, benzin istasyonuna gittiniz, aracı stop ettiniz, İşiniz bitti, araca geri geldiniz, marşa bastınız, marş alıyor fakat çalışmıyor. Yani sanki yakıt gelmemiş gibi olur. Bu 206 için, yani Peugeot 206 ve 306 özellikle altını çiziyorum. Krank sensörü arızasının belirtisidir. Yani soğukken değil, araba sıcakken çalışmamazlık yapabiliyor. Bu gibi bir sorunuz varsa parça budur. Orijinal olarak almanız gerekiyor. Kesinlikle yan sanayi vesaire almayın. Bu şekildedir. Daha önce değişimiyle ilgili videoda çekmiştim. Tekrar çekeceğim. Yani inşallah yardımcı olabildim. Hani kendiniz takabilirsiniz. Çok zor değil. Hani ustaya para vermenize gerek yok. Eliniz anahtar tutuyorsa, yedek parçanız varsa, yani krank sensörü, anahtarınız da varsa kendiniz yapabilirsiniz.